Mücadelemizi sürdürdük. Bu mücadele bizim demokrasi tarihimize geçecektir. Bu mücadele Cumhuriyet Halk Partisi'nin kutsal mücadelesidir. Bu mücadele bir siyasal partinin mücadelesi olmasının çok daha ötesinde vatan mücadelesidir, bayrak mücadelesidir. Milletten oy alıp milletin vekilliğini üstlenen bazı milletvekilleri, üzülerek ifade edeyim ki anayasa değişikliklerini görmeden imzalamışlardır. Onlara gerçek anlamda milletvekili, yani milletin vekili denmez. Sarayın vekilleri asla milletin vekilleri olamazlar. Özellikle iktidar kanadının hemen hemen bütün milletvekilleri kabinlere girmeden ve biri birilerini denetleyerek oylarını kullandılar. Buradan şimdi sabahın ilk saatlerinde hukukun üstünlüğünü savunan ve savunmak zorunda olan Anayasa Mahkemesi'nin değerli yargıçlarına sesleniyorum. Anayasanın değiştirilmesi teklif edilemeyen maddelerine siz de sahip çıkmak zorundasınız. elli dört maddedeki değişiklik tek madde halinde geçmiştir. elli dört maddede değişiklik yapıyorsunuz, tek madde halinde geçiyor. Oysa anayasa diyor ki her değişikliğin ayrı ayrı oylanması lazım.